Sayın sekizinci Kolordu ve Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Valim, program akışını arz ediyorum. seksen altıncı yıl dönümünü kutlamak için toplanmış bulunmaktayız.
Şurada burada ise Ürdün Kralı Abdullah ile görüşmesi yine Flor, Florya.
yüzüncü yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin kurucusu Aziz Atatürk, hoşgörü ve sevginin, barış ve kardeşlikle yoğrulduğu kadim şehrimiz Elazığ'a teşriflerinizin seksen altıncı yıl dönümünü büyük bir heyecan ve gururla kutluyoruz.
Neden bozuldu diye düşünüyorum da şeyden, üniversiteden düzelecek.
Semih, şurada.
Hızlıydı.